Hoş geldiniz. Ben Efe Pro. Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar kanı, kanalıma like atıp abone olun. Abonemiz otuz abone olsun arkadaşlar. Allah razı olsun beğeniniz için. Arkadaşlar üç tane beğeni gelirse takımlarla karşılaşma yapacağım. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe, Mauro Icardi, Icardi, Oliveira, Oliveira, Icardi, Icardi, Mauro Icardi, Mertens, Icardi, Icardi, Mauro Icardi geldi. Mauro Icardi, Altay Bayındır çeldi. Mertens topun başında. Mertens vurdu. Hayır olmadı. Sacha topun başında. Sacha. Hayır, gol mü yiyeceğiz acaba diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu benim gerçek takımım değil arkadaşlar. Oliveira, Oliveira, Icardi, Mauro Icardi. Oh Mauro Icardi, ne yapıyorsun sen abi ya? Barış Alper'di arkadaşlar bu arada. Sacha, Sacha, Sacha. Ah be Sacha. Sacha. Bundan çıktı mı? Hayır. Bu serileri devam etmesi istiyorsanız arkadaşlar abonemiz çoğalacak ilk önce. Benim hayalim otuz beş abone arkadaşlar. İnşallah oluruz diye düşünüyorum. Sacha, Barış Alper Yılmaz, Sacha, Mertens, Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Kerem, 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 Icardi, hayır. Icardi vuramadı, Icardi vuramadı. Abdülkerim Bardakçı, Duba, Duba, Duba. Icardi, Mauro Icardi, Mauro Icardi yapamadı. Nelson, Torreira, Oliveira, Oliveira, Icardi, Mauro Icardi ve gol ve sıfır Icardi. Icardi durum Suriye yaptı. Başladı Fenerbahçe. Hadi Icardi, yine Icardi. Icardi ve gol. iki sıfır. Arkadaşlar bir tane daha gol atayım, videoyu bitireyim. Kısa yapacağım bu sefer. Uzun yaparım arkadaşlar gelirse. Hangi kadroları yapayım yazın yorumlara da ona göre yapak yani. Oliveira, Kerem, Kerem Aktürkoğlu. Kerem ben varım dedi burada. Icardi, yine Icardi, üçüncü golle mi? Icardi üç üç sıfır. Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoyu beğenin arkadaşlar. üç beğeni unutmayın. Bye. Bye.